Toros dağlarında ayıların büyüttüğü bir insanı yazıyor, yazıyor, yazıyor.
Yazıyor, yazıyor. Dağlarda tutulan yaratığı yazıyor. İnsan mı hayvan mı yazıyor? Yaratığı yazıyor.
Bu haftanın en ilginç olayı. Toros dağlarında ayıların büyüttüğü ayı kuvvetinde bir insan yakalanmıştır. Bir gazetenin açtığı müsabakada bu ilginç yaratığa isim aranıyor.
Şimdi ona Hanzo deniyor. Hanzo bu ayın en ilginç olayı oldu. Ne politika, ne pahalılık halkımızı Hanzo kadar ilgilendirmiyor.
Hanzo geliyor, Hanzo geliyor. Hanzo'nun İstanbul'a geleceğini yazıyor, yazıyor, Hanzo'yu yazıyor.
İşte sayın seyirciler, şu anda Hanzo'yu getiren kamyon uzaktan göründü.
İşte Hanzo geliyor!
Sanki büyük bir partinin lideri geçiyor.
Canım, millete eğlence lazım.
Şu Hanzo'yu bana verseler bir çadıra koyup bir liraya seyrettirsem milyoner olurum.
<laughs>
<laughs>
Tıp tarihi için çok enteresan bir olaydır bu.
Hakikaten öyle.
Beyefendi biraz müsaade eder misiniz? Biz de Lütfen.
Bir dakika arkadaşlar.
Bir dakika müsaade eder misiniz? Ben de göreyim.
Buraya ne getirsen, bunun yeri hayvanat bahçesi.
Ne oluyor? Nedir bu kalabalık?
Meraklılar efendim.
Arkadaşlar lütfen çekilin, çekilin oradan. Size çok rica ederim. Herkes görevinin başına, bizi de serbest bırakın, biz de işimize bakalım. Hadi lütfen, lütfen. Görevinizin başına, lütfen.
Peki.
Sayın seyirciler, şu anda Hanzo ile ilgilenecek, onu tedavi edecek ve onu insan yapmaya çalışacak Sayın Profesör Taceddin Bey geldiler. Sayın Profesör, Hanzo hep böyle zincirli mi kalacak?
Asistanlarım onun ne kadar ayı ve ne kadar insan olduğunu tespit edene kadar, müsaadenizle.
Güle güle efendim.
Aa! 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 Şimdiye kadar hiç insanca davranışta bulundu mu?
Hayır.
Olabilir ama o yine de bir insandır. Korkunca ne yapıyor?
Korkuyor.
İnsan gibi mi?
Hayır, hayvan gibi.
Olabilir. Ama o yine de bir insandır. Okşayınca ne yapıyor?
Okşatmıyor.
Şimdi ne yapıyor?
İşiyor.
Hocam, insan gibi mi?
Hayır, hayvan gibi. Ama o gene de bir insandır.
Ver bakalım yemeği ne yapacak? Hı, yemeği beğenmedi.
Beyler, Hanzo'nun ilk ve en zorlu müşahede dönemi bitmiştir. Kıymetli asistanlarım gece gündüz uyumadan Hanzo'yu gözlemişler ve bana bu ilmi dokümanları vermişlerdir. Artık ilmin ışığında açıklayabiliriz. Hanzo bir hayvan değil, bir insandır. Şimdi Hanzo için yeni bir hayat istiyor. Bizler ona affedersiniz ayılığını unutturup bir insan olduğunu öğreteceğiz ve onu topluma kazandıracağız. Nasıl mı yapacağız? Tıpkı yeni doğmuş bebek gibi davranacağız. Çünkü Hanzo ilmin gözünde yeni doğmuş bir bebektir.
Hanzo'nun bir bebek olduğunun ilanından sonra Hanzo'nun vahşiliğini yok etmek için uyuşturucu ilaçlar verildi. Hanzo şu anda bir bebek sayın seyirciler. Ekranlarınızda görüyorsunuz, bebek tıraş ediliyor.
Şu kazık gibi heriften bebek mi olur be Adnan?
Sen doktorlardan iyi mi bileceksin?
Hastane yetkilileri bu olaya çok önem vermektedirler. Başarı elde edildiği takdirde bu, tıp dünyasının ve bugünkü uygarlığın zaferi olacak.
Hadi oğlum, aç ağzını, hadi yavrum, hadi. Ha? Bak yemezsen seni Hanzo'ya veririm. Aç ağzını hadi.
Böylelikle ruh biliminin çağımızda ne kadar yüksek bir seviyeye ulaştığı da saptanmış olacaktır.
Bak ne güzel olmuş, hadi yavrum aç ağzını, bak ne güzel olmuş, hadi, hadi yavrum.
Olayın gerçekleştirilmesinde modern eğitimin bütün gerekleri uygulanacaktır.
Kapa şunu! Elin ayısını bebek diye yuturuyorlar.
Aman Allah'ım! Aman yarabbi! Gözlerime inanamıyorum! Nihayet geldi! Ah, nihayet geldi, buldum!
Bebek ilk tıraşın oldu. Sıhhatler olsun Hanzo Bey.